Toparladım kendimi ben, sevinme hiç boşu boşuna.
İşte geliyorlar.
Hatta bir saray bile yaptım içimdeki sen boşluğuna. Sadece bir kere sordum içimden sana.
Teşekkür ederim.
Sadece bir kere sordum içimden sana.
Mela geldi mi?
Sen Kinyas'la git.
Bir karanfil toprağa küs, yok mu ismim ezberinde, yer mi yoktu dizlerine, şu başımı koydurmadın, yer mi yoktu dizlerine, şu başımı koydurmadın.
İşlerimi halledip geleceğim bir tanem.
Sadece bir kere sordum içimden sana.
Tarık.
Evi boşaltmış.
Sadece bir kere sordum içimden sana.
Bu inat değil. Beni kafasında bitirmiş.
Bir yolunu buluruz. Kendini üzme. Mela seni çok seviyor.
Bir karanfil toprağa küs, yok mu ismim ezberinde, yer mi yoktu dizlerine, şu başımı koydurmadı.
Belki eskiye dönersiniz. Git konuş.
Sensiz her gün sene gibi geldi, yemin ederim. Seni oradan çıkarmak için her şeyi yaptım.
Hiç korkmadım biliyor musun? Sana öyle güveniyordum ki.
Ah canım benim, güzelim.
Sadece günümü bekledim. Ama sanma ki pes edeceğim. İşime hemen geri dönüyorum.
Herhalde dönmeden önce en azından birazcık <laughs> zamanımız vardır.
Bengü yanımızda çalışırken hiç hastalığını fark etmedim. Ama dediğin gibi ise söylediği hiçbir şeye inanmaman gerekiyor, biliyorsundur umarım.
Oğlumuzu biri öldürdü. Onu buldum falan ne demek? Gidiyoruz ama bakalım başımıza ne gelecek. Ha bu arada gidince ondan uzak dur.
Bırak beni!
Manyaksın sen, hasta orospu. Seni öldürürdüm de dua et iyi değilsin.
Ah Bengü, neden ona saldırdın? Yoksa beni mi kıskanıyorsun diye? Aptal aptal konuşmaya başlama sakın. Bu adam Şubat bu kadının abisi için çalışıyormuş. Demek ki sana ondan yanaştı. Oğlumuzu bunlar öldürdü. İster bana inan, ister adama sor.
Afra, bu kadın ne saçmalıyor? Doğru mu bu söyledikleri?
Bu adamı abimin etrafında görmüştüm bir iki kere. Tek bildiğim bu, yemin ederim.
Bengü'nün söyledikleri doğru mu? Son kez soruyorum. Mesleğim güvenlik, bilgin olsun. Elim ağırdır.
Alaz Bey için çalıştığım doğru. Kasabadaki insanlarla yakınlaşıp ona bilgi veriyordum. Ama bu kadar yemin ederim, kalan her şeyi sallıyor kafadan bu sürtük.
Ben kimseye bir zarar vermem. Hele bir çocuğa. Deli miyiz biz? Bir çocukla derdimiz ne olabilir?
Hiç kimseye öyle mi? Emin misin? Son kez soruyorum.
Dün akşam oldu sadece. Gök diye birine arabayla çarpmamı emrettiler. Lütfen beni öldürmeyin.
Hadi, hadi, aç şu telefonu.
Of, sonunda Hazar. Gök iyi mi? Görüştünüz mü? Alaz birine, ha biliyor musun? Nasıl öğrendin? Telefonunu mu karıştırdın? Tamam, neredesin? Hangi hastane?
Abla, o arabayla vuran adamı bulursan yalvarırım bana yerini söyle. Ya da söyleme, ben bulurum. Önce o Şubat piçini, sonra abimi gebertirim Gök'e bir şey olursa.
Bengü, neden böyle şeyler uyduruyorsun diye kızmayacağım tabii sana. İsteyerek yapmıyorsun. Belki de benim hatamdı. Yeterince yanında olamadım. Oğlumuz hastalıktan öldü. Sen de o öldükten sonra iyice kötü oldun. Seni anlıyorum ama artık yalvarırım ilaçlarını kullanmaya başla.
Öyle mi? Ben bir şey uydurmuyorum. Gidip doktorumla konuş. Sana gerçekleri anlatsın. Hadi git.
Alaz Bey iyi misiniz? İstediğiniz bir şey var mı? Elimden gelen bir şey varsa yapmak isterim. Son günlerde çok durgunsunuz. Yani gerçi elimden ne gelir bilmem ama iyi görmüyorum sizi.
Lan sen kimsin? Aciz köpek. Benim emrimde senin gibi yüzlerce insan çalışıyor İstanbul'da. Sik kafalı gelmiş bir de neyiniz var diye soruyorsun. Siktir git. Elimden bir kaza çıkacak şimdi. Sosyal sınıfının adamı ol, yemek hazırla piç.
Bengü'nün doktoru da bu hastanedeymiş. Tesadüf. Gel danışmaya soralım. Sen Hazar'ın yanına git. Ben de şu doktorla bir konuşayım. Bengü Okyanus'un doktoru Cem Bey'i görmem lazım. Odası nerede?
Odası şurada ama hastalarıyla ilgili bilgi vermez eğer derdiniz oysa.
Merhaba Cem Bey. Ben Sarp. Bengü'nün eşiyim. Şu kayıtları bir çıkar bakalım.
Ya kardeşim, bak, of, klişe olmak istemem ama hasta gizliliği diye bir şey duydun mu?
O kayıtları öyle ya da böyle çıkaracaksın. Uzatmak ikimizi de yorar. Bak burada benim oğlum söz konusu. O kayıtları polisle gelip alabilirim. Ama ikimiz de zaman kaybederiz. Hadi şimdi uğraştırma beni daha fazla. O kayıtlara bakmadan buradan gitmiyorum.
Peki, dediğiniz gibi olsun. Ama bu yaptığınız suç, bunun sonuçları olur bilesiniz. Bengü Hanım'da ağırlaşmış paranoid şizofreni var bildiğiniz gibi. Sürekli peşinde birileri olduğunu, oğlunu birilerinin öldürdüğünü söylüyordu. Otopsi sonuçlarını inceledim. Oğlu sepsisten ölmüştü.
Yalvarırım beni yalnız bırak. Lütfen git abla, lütfen.
Mela. Mela.
Nereden buldun beni?
Beni hala unutamadığını biliyorum. Hep birlikte gittiğimiz her yeri gezdim. Sonunda burada buldum seni. İlk tanıştığımız yerde. Beni tam polisler alırken ayrılmıştık. Biliyorum. Ama yine de oturmama izin verir misin? Belki biraz konuşmak bir şeyleri düzeltir.
Konuşacak bir şey kalmadı. Son sözümü söyledim. Beni defalarca çiğnedin Tarık. Seni hala sevsem de seninle olamam, olmam. Son sözümdür. Beni azıcık sevdiysen kalk git lütfen. Kelimelerle çözülecek kısmı geçtik. O kısımda kendimden ödün verip sana yalvarırcasına yapma dedim. Beni de bebeğimize düşünmedin. Benden uzak dur.
Peki, madem istediğin buysa seni zorlayacak değilim. Ama şunu bil, her şeyi senin için yaptım. Cidden öyle. Bunu anladığında pişman olacaksın.
Neden yaptın bunu Hazar? Sakin ol, sakin ol. Belki ölmemiştir. Gel çıkalım, durma burada.
Hayırdır, nereye?
O ne? Bizi mi öldüreceksin? Bu kadar aciz değilsin bence. Kaybettin diye bu kadar küçük düşünme kendini abi. Sen kaybettin, ben kazandım. Şimdi kaldır o silahı bir sakatlık çıkmadan.
Çok konuştun Afra. Sıra bende güzelim. Bana yaptıklarını yanına bırakacağım mı sandın? Bengü, sen, o küçük sıçan Hazar, şu aptal herif. Siz çete mi sanıyorsunuz lan kendinizi? Kanun mu sanıyorsunuz? Kanun benim. Alaz Mazi. Anıyla şanıyla karşınızda. Şimdi altınıza yapmakta serbestsiniz. Çünkü sona geldiniz. Arkamdan iş çevirdin. Beni babama kötü gösterdin. Yapmadığın orospuluk kalmadı. Mesele pislikse en iyisini ben yaparım. Bunu en iyi sen bilirsin.
<laughs> İstediğin kadar saçmala. Seni uyarmıştım, sakin ol demiştim. Beni karşına aldığın gün kaybettin. Eğer şimdi bir saçmalık yaparsan geri dönülmez noktaya gidersin. Aptallık etme Alaz.
O şerefsiz adamını döve döve öldürdüm. Gök senin yüzünden öldü. Şimdi bizi vursan iyi edersin. Yoksa seni geberteceğim orospu çocuğu.
Yeter lan, ne yapıyorsan yap artık amcık herif.
Dur lan, sıkarım kafana. Zaten sıkacağım, geç yerine.
Orospu çocuğu. Hayatımın tek aşkıydı o adam. Senin yüzünden onu kaybettim. Evimizi yaktın, tarlamızı yaktın. Yapmadığın kalmadı. Geber sürünerek orospu çocuğu.
Cehennemde odun atmaya uğrarım.